Özaydın Sürücü Kursu. Başarı ve güvenin tek adresi.
Evet, yine bir videoda birlikteyiz. Gerçek sınav videosunda. Muhammed Bayındır arkadaşımız, sınava girecek olan kardeşimiz kimliğini verdi. Komisyon başkanımız, Sayın Başkanımız kimliğini kontrol etti. Tabletle fotoğrafını çekiyor gördüğünüz gibi. Evet.
Tamam. Kaputu açabiliriz.
Çektik. Kaputu açabiliriz. Motor kaputunu açtı arkadaşımız.
Sayayım mı hocam?
Say bak.
Motor suyu hocam, cam suyu, motor yağ kapağı, motorumuz, motor yağı ölçüm çubuğumuz, radyatör kapağımız, hava filtremiz, akümüz, fren, fren yağımız, sigorta kutumuz hocam.
Çok güzel. Kapatalım.
Yardım çekimiz hocam, üçgen reflektörümüz, bir de yangın tüpümüz.
Güzel.
Hocam yedek lastiğimiz, çeki demirimiz, bijon anahtarımız, kirkomuz, kirko çubuğumuz.
Güzel. Kapatalım. Tamam. Göstergelerden bahset bize.
Hocam motor arıza ışığımız, ak- akü lambamız, motor yağ lambamız, yol bilgisayarımız, motor devir göstergemiz, hız göstergemiz hocam, el frenine ikaz ışığımız, sinyal kollarımız hocam, silegeç kolumuz, e, debriyaj, fren, gaz, klima tuşlarımız, vites altı ileri bir geri, el frenimiz, başka.
Tamam. Güzel. Tamam. Güzel. Güzel. Şimdi bizim için önemli olan yolda sinyallerimiz, tamam mı?
Evet hocam.
Sinyallerimizi unutmayalım.
Tamam hocam.
Hazır mıyız?
Hazırım hocam.
Tamam, başlayabiliriz. Yaş daha on sekizdi galiba, değil mi?
Evet hocam. Daha yeni girdik.
Liseyi falan bitirdin mi?
Yok hocam, daha okuyorum bu sene son.
Evet. Tamam. Hangi okuldasın?
Cumhuriyet Anadolu Lisesi hocam.
Bölüm ne?
Bölüm eşit ağırlık hocam.
Üniversiteye gitmeden ehliyet alayım mı dedin?
Evet hocam ya. Lazım oluyor.
Her yerden çöpçüler çıkıyor.
Hurdacı, çöpçü.
Bizim meslektaş hocam onlar ya.
Sen necisin?
Biz de oradayız hocam.
Hadi ya. Nasıl iş iyi mi?
İyi hocam, Allah'a şükür çalışıyoruz.
Suriyeliler biraz sizin işi taş koymuşlar.
Taş koyuyorlar hocam.
Burada bekleyelim.
Ya bu da topla topla kiloya geliyor mu bunlar ya?
Baştaki sedan.
Buna gireceksin.
Buna gireceksin sen.
Ona göre ayarla.
Şu Dubai'ye ayarlayacaksın. Tamam.
Gezmeyelim.
Biz. Allah.
Kartım bitmiştir hocam.
Tamam.
Tamam, çıkabilir.
Tamam, çıkalım.
Bir de hemen manevra. Arkadan gelen olur nasıl? Biz yine ileri gidelim mi?
Var mı gelen?
Şu an yok, park ediyorlar hocam.
İkisi de boşalırsa öne gitsen.
Bence öne gitsin.
Sen öne git ya, öne git.
Öne git ya.
En güzel o, doğru.
Orası boş kalsın.
Arkadan gelen buraya girsin.
Aynen.
Daha iyi olur, boş ver. Sen git öne.
Tamamdır hocam.
Tamam, çıkabiliriz.
Tutarım hocam.
Zaten burada tek seferde çıkış diye bir şey yok. İstediğin kadar hamle hakkın var.
Evet. O yüzden şey yaptım hocam.
Hı hı. İstediğin kadar hamle hakkın var. Yani zorlamaya da gerek yok.
Arif Hoca onu çok anlattı. Sağ olsun hocam.
Tabii canım, çıkışta sınırsız şey var.
Çıkışta sınırsız. Girerken tek giriyorsun. Hı.
Tamam, yeter. Çok güzel.
He ya. Ne oldu ya? Sollayabilirsin ya müsaitse. Müsait mi? Müsait. Sorma. Hep peşini takacaksın diye bir şart yok.
Bizim öğlen yemeği için iyi oldu burada olması.
Evet.
Sınav güzel yani.
Evet, sizin için iyi olmuş. Ev yakın.
Biraz bekleyelim. Kalkabilirsin.
Sağdan git ya.
Burada da kanal var mı ya? Şurası kan
Var hocam.
Kanal kanal.
kanal mı burası? Değil mi?
Evet.
Sağda da baksana ya.
Yan taraf kanal.
Geçeyim mi hocam oraya, bekleyeyim mi burada?
Gidebilir.
Burada bekle. Geçsin mi?
Sen gidebilir ya, zaten sıkıntı olmaz. Ya.
Fazla yaklaşma arkasına da. Bak stop etti mesela.
Sen çok, çok yaklaşma.
Sen acele etme.
Evet. O rahatça gitsin.
Keşke minibüs arkasına geçseymiş.
Gel yakın.
Bekleyeceğiz artık başlayacağız. Stop etti direkt.
Olmayacak, sıkıntı yok.
Biz bekleyelim artık.
Çok bir şey yok, şansımız artık.
Bekle.
Olabiliyor bu iş.
Bunlar oluyor. Ne yapacağız? Acı, aday yeşili heder etti bizim. <laughs> Mundar etti bizim yeşili.
Evet. Burası da bir yokuş kalkış gibi oldu değil mi?
Ee, aynen.
Evet hocam.
Eğim var biraz.
E, eğimli burası.
Burası bayağı da olmuş zaten. Sen geç en öne.
En başında.
Mehmet güzel kullandı.
Evet.
Evet Muhammed. Geçmiş olsun.
Sağ olun hocam, teşekkürler.
Hayırlı olsun.
Geçmiş olsun, hayırlı olsun, tebrik ederiz.
Sağ olun. Sağ olun hocam, size de kolay gelsin.
Hadi gel bakalım bir de hatıra fotoğraf çekelim. Çekilelim hocam.